Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün değişik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size yaptığım tespihleri göstermeyeceğim. Bugün size bir kardeşimizin koleksiyonundan çıkardığı, daha doğrusu elden çıkarmayı düşündüğü birkaç tesbih var. Onları size tanıtacağım. Belki sizin de işinize gelebilir, işinize yarayabilir ya da hoşunuza gidecek tesbihler olabilir. Benden böyle bir yardım istedi. Her zaman yaptığım bir şey değil bu arada. Ama kıramayacağım bir kardeşimdi. Onun için böyle bir video çekeyim dedim. E, Tesbihlerin hepsini size tanıtacağım arkadaşlar. Hoşunuza giden olursa e, benden iletişime geçebilirsiniz. Ben de direkt kardeşimizin telefonunu veririm. Ondan <laughs> isterseniz e, pazarlık yaparsınız, isterseniz konuşursunuz. E, tespihin ben size özelliklerini anlatayım, e, bilgilerini vereyim. Daha sonrası için de dediğim gibi kardeşimizle iletişime geçebilirsiniz. E, bu tespihlerin hiçbirini ben yapmadım. Öncelikle onu söyleyeyim. Benim işçiliğim değil. E, kimin işçilik olduklarını da bilmiyorum. Onu daha çok e, dediğim gibi e, sahibine sorarsınız. Ben sadece burada aracıyım. E, hiçbir şekilde e, fiyat olarak da sadece bana verdiği fiyatları size vereceğim. Geri kalan dediğim gibi e, görüşmek isterseniz de telefonunu veririm. Siz kendiniz anlaşırsınız. Aranızda anlaşırsınız, öyle söyleyeyim. Öncelikle o zaman hiç uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Şöyle oltuyla başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle küçük ölçü, ölçü bir oltumuz var. Orijinal oltudur arkadaşlar. Gümüş işlemeli. Ee, ölçüsünü söyleyeyim. Kapsül kesim bu. Ee, birazcık daha böyle uçlu kapsül dediğimiz bir kesim. Ölçüsü on bir buçuğa altı arkadaşlar. on bir buçuğa altı. Güzel bir oltu taşı. Orijinal oltu, Erzurum oltusu arkadaşlar. Uçlu kapsül. Gümüş işlemeli. Gümüş püsküllü bir tesbih. İmamesi şöyle gümüş detaylı. Böyle bir tesbihimiz arkadaşlar. Birinci tesbihimiz bu. Ondan sonra oltuyla devam ediyorum. Çünkü bayağı bir oltu var. Ee, biraz daha büyük bir ölçü. Kapsül kesim. Ee, nakkaş işlemeli bir e, imamesi var. Gümüş e, kazaziyesi var. E, bunların bazılarının arkadaşlar yedek habbeleri de var. Şimdi kendisi kazaz sevdiği için kazaz takmış ama e, yedek habbeleri de var. Hani normal püsküle takmak isterseniz e, bunları da e, ben size e, gönderirim. Resimlerini atarım. Göndermiş çünkü bana bir poşette. Onları buluruz. Arkadaşlar bu da kaçmış ölçüsü bakalım hemen. on ikiye on ikiye sekiz buçuk. Evet, on ikiye sekiz buçuk civarında. Şöyle bir oltumuz. Bu da orijinal Erzurum oltusudur. Bakar mısınız? Nasıl yansıyor? Güzel. Yani çekimi güzel bunun. Ben de beğendim.
Güzel bir tesbih. Yani bunlar artık Erzurum oltusu biliyorsunuz bulunmuyor çok fazla. Bulunuyor, bulunsa da biraz fiyatları yüksek. Neredeyse damla kehribar gibi fiyatları. Evet. İkinci tesbihimiz de böyle bir oltumuz arkadaşlar. Şimdi üçüncü tesbihimize geçelim. Bu oltu, bu da oltu yine ve küre. Yine gümüş detaylı, e, imamesi gümüş nakkaşlı. Şöyle değişik bir imamesi var. Kazaziyesi yine bin ayar gümüş. Bu kaç milimmiş ona bakalım arkadaşlar. on milim. Yani dokuz seksen. Biliyorsunuz oltularda birazcık daha böyle boy süzmesi olur. Bunlar da normaldir yani. Bu şekilde. Bunlar arkadaşlar kumpaslı, kumpaslı değil. Yani boy süzmesi. Öyle söyleyeyim. Mesela burası ondur. Şurası biraz daha küçüktür. Mesela dokuz nokta yedi gibi. Ee, dediğim gibi bunlar arkadaşlar, bu oltular e, birazcık daha e, kumpaslı olmuyor genelde. Boy süzmesi oluyor. Mesela şu bu kumpaslı olması gerekiyor. Çünkü bana öyle söylemişti. Buna bakayım ben. Bu da kumpaslı değil arkadaşlar. Yani bu kumpaslı değil dediğim, e, yani bunlar normalde yine tornayla yapılıyor. Ama boy süzmesi olarak diziliyor. Yani hepsi aynı boy olmuyor ama çok çok az. Yani gözle görülemeyecek kadar ufak böyle milim e, şeyleri, farkları var ama genelde genel itibariyle habbeleri düzgün, güzel bir tesbih. İkisi de, bu küre de öyle aynı şekilde. Şimdi e, biz yaparken arkadaşlar e, kumpasla yapıyoruz ve milimi milimine, milimi milimine yapmaya çalışıyoruz ama oltuda biraz farklı iş. E, daha zor olduğu için işlemesi bazen böyle e, seri üretim yapıyorlar ve o seri üretim yaparken de e, boy süzmesi olarak diziyorlar. E, aslında çok fazla boy süzmesi yok bunlarda ama yani çok kumpaslı gibi ama e, tam değil, öyle söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar şöyle büyük bir e, yine Erzurum oltumuz var. Şöyle göstereyim. Bu yanılmıyorsam usta işçilikli ve e, kumpaslı olması gerekiyor. Hemen bunun da ölçüsüne bakayım arkadaşlar. Evet, bu kumpaslı. on bir yetmiş iki, on bir yetmiş iki çıktı arkadaşlar. Çok iyi hatta, yani kumpası çok iyi ölçüsü. Mesela bu on bir yetmiş altı, bu on bir yetmiş üç, yani çok iyi. on bir yetmiş, yani güzel. E, bu e, kumpaslı arkadaşlar. Zaten imamesi de gördüğünüz gibi usta işçilikli. Şöyle, e, bunun da ekstra var mı bilmiyorum. Ona da bakarım. E, böyle bir oltumuz, e, on iki milim aşağı yukarı arkadaşlar, bu da on iki milim bir Erzurum oltusu. Evet arkadaşlar, Erzurum oltusundan devam edelim. İki tane daha Erzurum oltumuz var ama bu sefer ne? İşlemeli, mineli, aynı zamanda da gümüş işlemeli Erzurum oltumuz. Şöyle Sistemli bu. Gördüğünüz gibi sistemin hatta şöyle gümüş bir arasında gümüş bir parça var. E, bu kaç milimmiş? Ona da bakalım. Arkadaşlar bu da dokuz buçuk milim. dokuz buçuk milim. Şöyle tekrar yakından göstereyim. Mineli, gümüş işlemeli. Güzel bir Erzurum oltusu. Şöyle imamesi de zaten şöyle gördüğünüz gibi e, gümüş detaylı. Güzel. Güzel bir Erzurum oltusu bu da. Yani küre sevenler için. Bu birazcık daha şalgamiye gidiyor arkadaşlar. Tam küre değil bu. Ee, yani bunun uçlu küre gibi ama tam da değil. Kaçmış bu? Evet, ters ölçü bu arkadaşlar. Yani dokuz buçuğa dokuz sekiz gibi falan öyle bir ölçü. Yani yükseklik daha fazla, şeyi eni biraz daha dar. Ama çok güzel bir tespih bu da arkadaşlar. Şimdi bir tane böyle Efe'miz var. Güzel. Çok güzel işlemeleri var. Bakın. Şöyle bu e, bunlar gördüğünüz gibi daha çok yarma dediğimiz sarma daha doğrusu. Şu kakma ama bunlar sarma. Bu da sarma aynı şekilde ve mine var bunda da yine mavi mavi böyle mineler var. E, bu da Erzurum oltusu orijinal. Mineli, mine işlemeli. Bu e, on yedili olması lazım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, o yirmi birliymiş. <laughs> Ben nereden çıkarmışım on yediliyi? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi birli. Evet, yirmi birli deyince ne aklımıza geliyor? Fetih yirmi bir. Evet arkadaşlar, yirmi birli küre kaç milimmiş buna da bakalım. Büyük. on iki buçuk arkadaşlar. Evet, on iki buçuk ölçüsünde e, mineli, aynı zamanda gümüş sarmalı e, yirmi birli Efe tespihimiz arkadaşlar bu şekilde. Şöyle hitamesi. Bu da sistemli. Böyle arkadaşlar bu da. Bu da güzel tespih. Yani bunlar koleksiyonluk tespihler arkadaşlar. Yani günlük çekime hani e, belki şu ikisi şu küre de olabilir. E, günlük çekimi olur da hani şunlar biraz e, daha çok koleksiyonluk ama çekimleri güzel. Fena değil. Yani şöyle tek çekmelik falan olur. Yani e, bunlar tabii bizim Fetih yirmi bir gibi çat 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 bekleyemezsiniz. Oltudan bekleyemezsiniz öyle. Anca böyle kapsül falan yaparsak ya da işte fıçı yaparsak olur. Ama koleksiyonluk çok güzel. Böyle mücevher gibi oltular. Bunlar dediğim gibi arkadaşlar ileride bulamayacaksınız. Oltuyu bulamayacaksınız yani. Çok zor. Artık taş çıkmıyor. E, fiyatları çok pahalandı. Yani kolay kolay artık oltu e, göremeyeceğiz ilerleyen zamanda. O yüzden koleksiyon severler birer tane oltu edinmesini tavsiye ediyorum. Her zaman söylüyorum bunu. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir tane eski malzememiz var. Ee, Çekoslovak Katalini Ve usta işçilikli. Ama hangi usta yapmış kim bilmiyorum valla. Yani onu yine bizim kardeşimize sorarız. Mutlaka o biliyordur. Şöyle sikkesi. Yani çok enderdir. <laughs> Benim burada böyle usta, başka ustaların tesbihini gösterdiğim. Kendimde var, bende var ama genelde e, kendime sakladığım için onları göstermiyorum. Böyle iyi ustalarımız var. Çok güzel. Güzel bir eski malzeme, eski Çekoslovak Katalin. E, bildiğim kadarıyla arkadaşlar bu e, haç objeden yapılmış bir tesbih. E, hatta fotoğrafta var onda, size atar. Malzemenin görselini de atar size. Yani uçlu beyzi dediğimiz bir şey, e, model. Yani benim çok yaptığım bir model değil biliyorsunuz. Ben uçlu beyzi yapmam, badem yaparım. Şöyle detayı var. Halkası var iki tane. Dediğim gibi sikkeli. Bu da e, Çekoslovak Katalin e, haç objeden yapılmış bir tesbih. Evet arkadaşlar, son tesbihimizi göstereyim. Şöyle bir damlamız var. Bu kaç gramdı? yirmi beş ya da yirmi altı gram mıydı? Hemen tartıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, otuz gram. Bu da otuz gram kaya damla dedi bana kendisi. Şöyle zaten görürsünüz. Ee, bu arkadaşlar kaç milim? Önce ona bakalım. on dört buçuğa sekiz. on dörde sekiz arkadaşlar. Şurada biraz bir bakayım, ölçü farkı mı var? Yok, ben yanlış ölçmüşüm. on dörde sekiz arkadaşlar ölçüsü. Ee, ya şey, benim tahminimce arkadaşlar bu yerli işçiliğe benzemiyor ama ya olabilir de, tam bilmiyorum. Ama çekimi güzel. Damla sonuçta. Orijinal kaya damla. Yani güzel de kokusu var. Şöyle yapınca hafiften geliyor kokusu. Yani e, arkadaşlar ben damlada hani yüzde yüz e, hani baktığınız zaman tabii ki damla gibi e, ama çok sahteler olduğu için incelerim, bakarım, hafiften e, kokusuna bakarım. E, o şekilde söylerim ama damla bu. Yani e, damla benim yap ben yapmadım ama damla sonuçta. E, biraz ufak tefek kusurları var. Şöyle göstereyim. Hafiften böyle ufak tefek kusurları var ama çekmeye e, bir şey değil, engel değil. Çekimini etkilemiyor yani. Yani ve çatlak da değil onlar. Bunlar kayanın e, doğal, e, nasıl diyeyim size, e, damarları gibi düşünün. E, içerisindeki fosilleri gibi düşünün. Güzel bir damla bu da. Bu da böyle arkadaşlar.
sekiz on dört ölçüsü, kapsül kesim, damla kehribar. Ee, evet arkadaşlar, bunlar e, dediğim gibi kardeşimizin. Ben e, WhatsApp numaramı yazıyorum zaten buraya. E, oradan bana e, istediğinizin görselini atarak fiyat bilgisi alabilirsiniz. E, bizim de bir yardımımız olsun. Sevabın, sevaba gireriz. <laughs> Yani öyle düşündüm. E, sonuçta hani böyle bir şey rica etti benden. Ben de çok fazla kırabileceğim bir kardeşimiz değil. E, o yüzden de e, yardımcı olmak için böyle bir video çektim. Umarım yardımcı olurum. E, o da hem sizin için e, belki koleksiyonunuza katmak istediğiniz tesbih olur buradan. E, alırsınız. Hem e, o işini görmüş olur, e, koleksiyonunu biraz daha değiştirmiş olur. Çünkü aynı e, tesbihlerden çok var diyor bana. Yani oltu çok varmış elinde. E, o yüzden de birkaç e, böyle elemek istemiş. Güzel de tesbihler bence. Yani e, nasıl diyeyim size, hani dediğim gibi oltu zaten bulunmuyor. Ya mesela şu eski e, malzeme dediği e, haç obje, o da çok artık bulunmuyor. E, damla kehribar biliyorsunuz zaten şifa kaynağı. Ona göre bakarsınız. E, dediğim gibi bana e, istediğiniz olan olduğu tesbih varsa yazın. Ben de size e, söylerim. Hem ya ben söylerim fiyatını ya da arkadaşımızın direkt telefonunu veririm size. Siz kendiniz konuşursunuz, kendiniz anlaşırsınız. Hiçbir şekilde benim e, buradan bir maddi e, çıkarım yok. Ben sadece tanıtmak amaçlı, yardımcı olmak amaçlı bu videoyu çektim. E, alana da hayırlı olsun, satana da hayırlı olsun arkadaşlar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.